Evet arkadaşlar, güzel bir Safranbolu gününden hepinize merhabalar. Bugün Şubat ayının 26'sı. Safranbolu Bulak köyümüzdeyiz. Peknur abinin bahçesindeyiz. Arkadaşlar aşıya başladık artık. Bugün itibariyle. Normalde kızılcık aşısıyla başlıyorduk ama bugün Peknur abinin bahçede kızılcık yok, erik var.
Var da aşırı denemesi için.
<laughs> Evet. Onun için erikle başladık. Arkadaşlar artık sert çekirdekli meyveler, yani kızılcık, kiraz, erik, bunlar aşılanabilir. Tabii ben kendi bölgem için söylüyorum bunu. Yani Karadeniz bölgesi için söylüyorum. Daha sıcak iklim süren yerlerde Marmara, Ege, Akdeniz gibi oralarda artık elma, armut, diğer aşılar da yapabilir. Hatta ceviz aşısını yapan bile gördüm. Ama bizim bölgemiz olarak bizim Mart ayının 15'ine kadar normalde sert çekirdeklileri, Mart ayının 10'undan 15'inden sonra da elma, armut, diğer aşıları yapıyoruz. Arkadaşlar burada şimdi bir eriğimiz var. Peknur abi sen bunu fidan olarak mı almıştın?
Evet.
Evet, fidan olarak almış ama
İstediğimiz erik çıkmadı.
evet, söylenen hiç erik çıkmamış. Bu fidancılardan alınan ürünlerde böyle şeyler yaşanabiliyor. Şimdi biz bunu aşılayacağız arkadaşlar. Önce bakıyoruz. Ağacımızın neresi düzgün. Buna biz yarma aşı yapacağız. Ağacın neresinden kesersek ağacımız düzgün yarılabilir. Önce onu tespit ediyoruz. Şimdi biz buna şuradan da yapabiliriz aşıyı. Ama bakın şurası daha düzgün sanki. Şunu alalım. Şu ereğini alalım. Kesmeden önce şunu alalım şöyle. Ağacı kesmeden önce arkadaşlar neresinden düzgün yarılabilir onu tespit ediyoruz. Ondan sonra ağacı kesiyoruz. Bakın şurası, şu budağın altı gayet uygun, güzel yarılacağını tahmin ediyorum. Şuradan keseceğim. Önce şu dalı şuradan çıkartıyorum.
Sonra da buradan düzgün bir kesim yapıyorum. Evet. Dediğim gibi bakın şuralar çok güzel. Yani yarılmaya gayet uygun, düzgün. Buralarda arkadaşlar budak olsaydı eğer bu ağaç düzgün yarılmazdı buradan. Muhtemelen şöyle koyduğumuz zaman bıçağı, yarma baltamızı şöyle koyduğumuz zaman buraya muhtemelen bu ağaç buradan düzgün yarılacaktır. Önce şu testerenin burada yaktığı ölü dokuyu buradan temizliyoruz. Şöyle bir temiz bir doku çıkarıyoruz ortaya. Şöyle. Şuraya koyacağım şöyle bıçağı. Buradan şu şekilde, buradan da şöyle İnşallah düzgün bir yarık elde edeceğiz. Buna kakma aşı da yapabilirsiniz. Yapılabilirdi. Ama en basit, en pratik aşı şekli yarma aşı. Arkadaşlar yardık. Sonra bıçağın ucuyla şurada kalan bir perde oluşuyor şurada. Şöyle burayı temizliyorum. Burayı da şöyle, orada perde oluşuyor. Şöyle temizliyorum burayı. Sonra bıçağın arkasında ağacı açmaya yarayan bir kısım var. Ondan açıyoruz. Şöyle yapacağız. Kalemimizi yerleştirip işlemimize devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada daha önce meyvesini yediğimiz, gördüğümüz, bildiğimiz bir ağaçtan aldığımız bir kalem var. Bu papaz eriği. Daha gözlerde bak hafiften yeşillenmiş şöyle. Bu kalemin uyur olması gerekiyor. Ağaca su yürümüş. Kalemin de uyur olması gerekiyor. Şimdi buradan en az 3 gözlü 1, 2, 3. Bu eriklerde göz aralığı çok dar. Onun için 3 veya 4 göz olabilir. 1, 2, 3, 4 tane kaldı burada. Şurayı açacağım, şu kısmı. Burada da en az 3 tane göz olması lazım. Eriklerde zaten göz aralığı çok dar. Şöyle şu şekilde. Bunlarda 3 veya 4 veya 5 göz olabilir. Şöyle ikinci kalemi eşitliyorum. Şöyle şu şekilde. Şu kısımlarını açacağım. Buradan itibaren 1, 2, 3 göz Elimde kalacak şekilde.
Yani dışarıda 3 tane göz kalacak daha doğrusu, değil mi?
Evet, ağaca girdikten sonra ağaca giren kısım şu kısım olacak. Üstünde 1, 1, 2, 3 tane göz kalmış olacak.
2, 3 tane göz kalacak.
Şimdi hemen şöyle bir taraftan bir kesik atıyorum. İkinci tarafından arkasından bir kesik atıyorum. Ve arkadaşlar kalemin hangi tarafı düzgünse, daha düzgünse burayı dışa getiriyorum. Yani ağacın dış kısmına gelecek yerini getiriyorum. Ağacın içe gelecek kısmı önemli değil. Burayı hemen kafamda belirliyorum. Şöyle bir çizik atıyorum buraya. Önemli olan şu dış kısmı. Bu dış kısmı kalemin en düzgün yerine getiriyoruz. Burayı inceltmeye başlıyorum şöyle. Şöyle. Buradaki kabuk kısmı da önemli. Buradaki kabuk kısmı kalkmaması gerekiyor. Böyle durması gerekiyor. Biraz daha uzaltabilirim. Evet. Şöyle. Burası da arkadaşlar kalından inceye doğru olacak. Çünkü burada bakın kalından inceye doğru bir, şurada gösterebilirsin Kadir abi. Kalından inceye doğru bir
Çizik var.
yarık oluşuyor. Ya bu kalemimizi de oraya uygun şekilde yontmamız gerekiyor. Bakın kalından inceye doğru yonttuk. Şuraya da bir kert atıyoruz. Geçen abinin bir tanesi bana grupta öyle diyor. Kaleme kert atılmaz dedi. Lütfen dedi aşı teknikleri doğru uygulayalım dedi. Ben de herhalde başkasına söylüyor dedim.
Üzerinde de alınmadığımız mesela.
<laughs> Meğer bana söylüyormuş arkadaş. Ondan sonra diyor ki kaleme kert atılmaz diyor. Kaleme kert attığın zaman arkadaşlar buraya bak şimdi daha kolay oturacak. Daha güzel oturacak. Maalesef işte biz yani toplum olarak böyleyiz. Yani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi oluyoruz. Tecrübe sahibi olmadan fikir sahibi oluyoruz. Bakın şimdi bu kalemi buraya yerleştiriyorum. Burada önemli olan kabuk kabuğa denk gelecek arkadaşlar. Tabii bunun yani kitabi tarifi de var. Şuradaki şu kalemin dokusuyla şuradaki kabuk dokusu örtüşecek falan değil ama biz anlaşılır ve yani aşıya yeni başlayacak olan veyahut da hasbelkader kendi çapında aşı yapacak arkadaşların aşı başarısını yükseltmek için biz diyoruz ki buradaki kabuk kabuk kabuğa denk gelecek. Siz onu yapın. Allah'ın izniyle aşını tutacaktır. Hemen ikinci kalemimizi açıyoruz.
Şöyle bakın, şurası düzgün. Şurası daha düzgün. Hemen şuraya içe gelecek. Şurayı şöyle bir kafamda belirliyorum. Çünkü içe gelecek kısım önemli değil. Yani burayı açmakla uğraşmıyorum. Yani şu dış kısmı düzeltmeye çalışıyorum. Şöyle dediğim gibi kalından inceye doğru şöyle şu ucu biraz daha sivriltebilirim. Kalemi sürekli arkadaşlar elinizde çevirin. Yani şöyle bakın, şu şekilde bakın. İlk başlarda kalemi tam bu şekilde muntazam bir şekilde yontamayabilirsiniz ama sonra yapa yapa eliniz şey kazanacaktır. Meleke kazanacaktır. Buraya bu kertiği atıyoruz. Siz
Her ne kadar atılmaz dediler de
evet. <laughs> Siz atın.
Biz atacağız kertiği.
Ben 20 senedir atıyorum çünkü ve daha güzel yerleştiğini görüyorum oraya. Zaten yerleştiği zaman da göreceksiniz yani. Aslında bir tanesine kerte atmadan yerleştirmek gerekiyor ama bak bu açtık şimdi bu. Bunu bir başka videoda gösterelim inşallah. Kerte atmadan koyalım. Ondan sonra şurada nasıl bir açıklık oluşuyor onu gözüksün.
Ben de denemesin onu.
Yani o gözüksün. Hayır. Yani takipçilerimizin yani şu kertiği neden yaptığımızı anlamaları açısından diyorum.
Görsünler.
Bir tane kerti yapmadan, kerti açmadan yapalım, yerleştirelim kalemi. Şu arada nasıl boşluk kalıyor onu görsünler. Kadir abi şöyle geliver. Bakın yarma baltasına bu kalemi buraya koyup bu şekilde koyup çakmıyorum arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde çakarsanız şurası sert. Şu kalemin şu dış yüzeyindeki yeşil kabuğu sıyıracaktır. O zaman da bu aşını tutmayacaktır. Şu yarma baltasına bastırıyorum. Burayı açıyorum. Burayı kolay bir şekilde yerleştiriyorum. Şöyle. Dediğim gibi kabuk kabuğa temas edecek. Bakın zaten oturdu. Görüyor musunuz? Bakın şurada hiç boşluk kalmadı. Ama şu kertiği açmasanız şurada bir boşluk kalacak. Onu sonra bir şeyde gösterelim inşallah. Şimdi normalde şurayı başka bir şeyle de kapatabilirsiniz ama hiç gerek yok. Bakın burada çok basit bir yöntemimiz var. Streç. Ben çamur falan kullanmıyorum. Arkadaşlarım bazısı çamurla yapıyorlar bu işi. Bakın şöyle kapatıyoruz burayı. Hem buradan hava almıyor hem oradan toprak falan gidip aşıya zarar vermesini engelliyor. Şöyle bütün yara yerlerini streçle kapatıyorum. Daha şuradan bir kere daha geçebilirim. Evet.
Bakın tertemiz. Tertemiz, kullanışlı. Önemli olan şu aşı bölgesinin havayla temasını kesmek. Bu streç de gayet bu işi çok güzel görüyor. En son klasik kot bezimiz var. Ben 10-15 seneden beri bunu kullanıyorum. Siz bunun yerine 2,5 litrelik veya daha küçük pet şişelerinden falan da kullanabilirsiniz ama herkesin evinde vardır eski kotu mesela kullanmadı falan. Kesip bunu kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı. Burada önemli olan toprağı burada tutması arkadaşlar. Bunun kot bezinin görevi bu toprağı burada tutması. Şöyle hemen ipine de bağlıyorum. Burayı bantla da sarabilirsiniz. Onu başka bir videoda gösteririz. Şimdi ipine bağlayalım. Şöyle en son içine hafif nemli toprak. Kuru değil, çamur da değil, hafif nemli toprak. Şöyle bastırmadan, çok bastırmadan. Hatta mesela bu yarma aşıda arkadaşlar bu toprağı bastırsanız da bir şey olmaz burada. Ama kabuk altı kalem aşı yapıyorsanız bu toprağı kesinlikle bastırmıyorsunuz. Çünkü kalem orada şu streçin ve şuradaki kot bezinin şeyiyle duruyor. Yani mukavemetiyle duruyor orada. Onun için kabuk altı kalem aşı da toprağa koyduktan sonra bastırmıyoruz ama yarma aşı da bastırabilirsiniz. Çünkü ağaç kalemleri sıktı orada. Kalemlerin oynama şansı kalmadı. Bu toprağı kullanmamızın nedeni de kalemlerin belli bir müddet. Çünkü kalemlere yerleştirdik. Kalemler 15-20 gün içinde patlamaya başlayacak. Hemen reaksiyon başlar burada. Çalışmaya başlar ağaçla. Kalem irtibat kurar eğer aşınız sağlıklıysa. Ama bu kalemlerin patlaması 15-20 gün sürer. Bu 15-20 gün içinde de bu koyduğunuz toprak buradaki kalemin nemini ve rutubetini muhafaza eder. Ben bütün aşılarımda ceviz aşısı dahil, zaten ceviz aşısının olmazsa olmazı toprak. Bütün aşılarımda bu toprakla muhafazayı yapıyorum ve tavsiye ediyorum. Kesinlikle toprak kullanın, faydasını göreceksiniz arkadaşlar. En son şöyle aşı macunumuz var. Tabii açabilirsek, geçen seneden beri hiç açmadık biz bunu.
Açamıyorsan ben yaparım. Uğraşma.
Kadir abi.
Bende var.
Evet, açtım <laughs> arkadaşlar. Siz orayı izlerken ben <laughs> açtım bunu bir şekilde. Dişimle açtım. Aslında böyle sert şeylere diş vurmak gerekiyor ama mecbur kaldık.
Ararsın o dişleri.
Evet. Arkadaşlar şöyle aşı macunumuz var. Diş macunu formunda ben hocam hangi macunu kullanalım diyene bunu tavsiye ediyorum. Aşı yerlerine sürmüyoruz. Kesinlikle başka bir yere sürmüyoruz. Sadece şuradan kalemin nem rutubet kaybetmesini önlemek için şuraya bu kadarcık bir aşı macunu sürüyoruz. Bu yeterli. Bakın şu macun, şöyle bir macun alın size, yani bütün aşı sezonunda yetecektir. Hatta 1-2 sene bile yetecektir. Bak ben bunu geçen sene aldım. Hala aynı kıvamda duruyor. Uygun şartta muhafaza ederseniz. Böyle bir aşı macunu sadece zaten kalemlerin üstüne kullanacaksınız bunu. Bu size yaklaşık 1-2 sene gidecektir. Yetecektir. Arkadaşlar aşımız bu şekilde. 15-20 gün içinde şuradaki gözlerden, buradaki gözlerden patlamaya başlayacak. Patladı, 10-15 santim sürdükten sonra hemen ağacın iki tarafına önce toprağa geçiriyoruz, sonra ağacın gövdesine bağlıyoruz, muhafaza ediyoruz. Çıkan sürgünleri de o bağladığımız hereklere bağlayıp sürgünleri muhafaza ediyoruz. Evet arkadaşlar, yarma aşımız bu şekilde. Kadir abi teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Peknur abi inşallah Allah razı olsun.
Ellerine sağlık.
İnşallah meyvasından yemeği de inşallah nasip eder
İnşallah meyvesini de yeriz inşallah hep beraber.
İnşallah.
Rabbim.
Amin.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize bol aşılı günler.